İyi günler arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni video ile sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve güzel olacağız Neslihan Ata Gülden güzel fotolar geldi ben de bu fotoları kanalımda sizler için video halinde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutma lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz şimdi hiç benden bu kadar olsun hoşça kalın kanalımı izlemede kalın.